Mr. Cep Medya'dan herkese merhaba. Robot süpürgeler gibi Airfryer fritözler de hayatımıza hızlı bir şekilde giriş yaptı ve mutfakta işlerimizi kolaylaştırdı. Bu videomuzda Xiaomi markasının Mi Liven 11 litre Airfryer sıcak hava fritözünü inceleyeceğiz. Güncel fiyatını merak ediyorsanız açıklamalar kısmına link bıraktım. Bu linkten fiyatı öğrenebilirsiniz. İnceleme videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyorum ve incelemeye geçiyorum. Önce kutumuzdan neler çıkıyor ona bakalım. Fritöz böyle bir kutu içerisinde geliyor. Ve kutunun içerisinden Türkçe dil destekli kullanım kılavuzu, garanti belgesi, 3 adet tel tepsi, 1 adet döner kafesi tutmak için maşa kutudan çıkıyor. Izgara tavuk yapmak için 1 adet şiş raf ve 10 adet kebap şişi kutudan çıkıyor. Bu fritözle aynı zamanda kebap da yapabiliyorsunuz. 2 tane çatal aracı kutudan çıkıyor. Bunların ne işe yaradığını ve nasıl kullanıldığını birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım. Türkiye'deki prizlere uyum sağlaması için bir adet aparat çıkıyor. Kebap yaparken işinize yarayacak şişin sağına ve soluna taktığımız aparat kutudan çıkıyor. Kutumuzu açtıktan sonra gelelim fritözün teknik özelliklerine. Airfryer alırken dikkat etmemiz gereken en önemli konulardan bir tanesi kalabalık bir aileye sahipseniz XXL modelleri seçmeniz. Liven 11 litre Airfryer fritözü 4 kişi veya daha kalabalık aileler için en uygun seçeneklerden bir tanesi. 2000 watt güce sahip olan bu fritöz 11 litre fırın kapasitesine sahip. Döner kafes kapasitesi ise 3,5 litre. Ayarlanabilir sıcaklık aralığı 65 derece ile 200 derece arasında. 60 dakikaya kadar da ayarlanabilir zaman mevcut. Airfryer'ların normal fırından ve fritözden farkı ise sıcak hava akımı ve çok az bir yağ ile sağlıklı yemekler pişirebilmesi.
Bu fritöz ile 700 gramlık bir patates kızartmasını 15-20 dakika gibi kısa bir sürede pişirebiliyorsunuz. 1 kiloluk tavuğu pişirme süresi ise 30-40 dakika civarında. Kek pişirme süresi ise 20 dakika. Emsallerine göre pişirme hızı 2 kat daha hızlı. Fritözün üst kısmında dijital mod düğmeleri var. Bu düğmeleri kullanarak otomatik olarak yemeğinizi pişirebildiğiniz gibi sıcaklığı ve zamanı manuel olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Liven sıcak hava fritözü ile kızartma, kebap, kek, börek yapabildiğiniz gibi meyve de kurutabiliyorsunuz. Bu fritöz ile sıcak hava sirkülasyonu ve üst ızgarayı kullanarak birçok yemeği yapabiliyorsunuz. Fırına göre yemekleri daha az sürede pişirdiği için daha az elektrik harcıyor. Kutusundan 10 tane kebap şişi çıkıyor. Şişlere malzemeyi dizdikten sonra bu şekilde aparatına yerleştiriyorsunuz. Nasıl takıldığını görmeniz için birkaç tane deneme yapacağım. Tavuk kızartmak istediğiniz zaman ise bu şişi kullanıyorsunuz. Tavuk kızartmak için de kutudan bir adet şiş çıkmıştı. Tavuğu bu şişe taktıktan sonra kutudan çıkan 2 tane çatalı şişin sağ ve sol tarafına takıyoruz. Döner kafes ise patates kızartması, kavrulmuş fındık ve diğer atıştırmalıklar için ideal. Sepeti üniteye yerleştirmek için çatal aracını kullanıyoruz. Fritözün kapağını ise yıkamak için çıkartabiliyoruz. Genel olarak Liven Airfryer fritözün avantajları az yağ ile daha sağlıklı yemekler pişirmesi, hızlı ve pratik olması, daha az enerji tüketimi sağlaması ve temizlenmesinin de oldukça pratik olması. Bu videomuzda Xiaomi markasının Liven 11 litre sıcak hava fritözünü inceledik. Siz bu fritözü nasıl buldunuz? Görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. İnceleme videolarımızı da kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir başka inceleme videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.